Belgeli, kanıtlı, özel öğrencilerin eğitim gördüğü okulda dayak skandalı. Görüntüler net biçimde ortaya koyuyor Down sendromlu çocuğa yapılanları. Yapılanları derken efendim bunu yapan, dayağı atan, insanlık dışı şiddeti gösteren kişi sıradan biri değil, bir öğretmen. O çocukların eğitimini, sağlığını, güvenliğini, kısacası her şeyini üstlenen bir eğitimci. Gelin de eğitimci deyin şimdi bu kişiye. Dahası eşi de aynı okulda görevli ve iddia her ikisinin de okul yönetimiyle birlikte bu skandalda payı oldu.
Down sendromlu öğrenciyi acımasızca darp etti, yerde sürükledi. Kan donduran görüntülerin adresi Ankara'nın Kahramankazan ilçesinde bulunan bir özel eğitim uygulama okulu. 17 yaşındaki Down sendromlu Berat eve morluklar içinde geldi. Durumu fark eden annesi kimin yaptığını sorunca hoca yaptı cevabını aldı. Okul yönetimi aileye Berat'ın arkadaşlarıyla sürtüşme yaşadığını ve vücudundaki morlukların bu yüzden olduğunu söyledi. Ama gerçek sonradan ortaya çıktı.
Bu şiddet olayı sonrasında eve geldiğinde çocuğun üzerindeki darp izlerinden doktor raporu alınmıştır.
Darp raporu alan aile şikayetçi oldu. Görüntüleri inceleyen savcılık öğretmen Mücahit Mert Hepgümüş'ün Berat'a şiddet uyguladığını tespit etti. Öğretmen tutuklandı. Öğretmen hakkında basit yaralama suçundan 6 aydan 1 yıl 6 aya kadar hapis sistemiyle iddianame hazırlandı. Hepgümüş'ün dava sürecinde tutuklu yargılanmasına hükmedildi. Ancak ailenin avukatı benzer darp olaylarının önceden de yaşandığını söyledi. Yeni görüntü kanıtları mahkemeye sunuldu.
Mart ayında çocuğumuzun gözüne bir darbe aldığını ve eve geldiğinde darbenin hocasının yaptığına ilişkin elimizde video kayıtlarımız da var. Bunu da yine savcılık makamına ilettik.
Şiddet uygulayan öğretmenin eşi de aynı okulda görevli. Olayın yaşandığı gün nöbetçi öğretmen olmasına rağmen müdahale etmediği iddiası var.
Hiçbir müdahalede bulunmayıp hatta kendisi de geçerken bir temasta bulunuyor Down sendromlu çocuğumuza. Mart'tan beri, belki daha da öncesinde sistematik olarak bu şiddet olayının varlığını anlamış bulunmaktayız.